Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır herhangi bir video çekimi yapamamıştım. Hem işlerin yoğunluğu hem özel işlerimiz, yani klasik, bazen vakit olduğu zaman çok video yapıyorum. Vakit olmayınca da böyle epey bir süre ara vermiştim. Bugün sizlere arkadaşlar tek bir konu değil, üç farklı konuda bilgi vermeye çalışacağım. Çünkü bize çok sorular geliyor. Telefonda soru soruyorlar. Bu gazetelerde çıkan haberleri okuyunca herkes telefona sarılıyor. Abi sen en iyi takip ediyorsun, bilirsin gibi sorular. Ben bundan sonraki çekeceğim videolarda da kısa kısa sorulara cevap şeklinde vermeye çalışacağım. Birinci konu bu, tabii Rusya'ya yapılan yaptırımlar nedeniyle pazarda büyük bir boşluk ortaya çıkınca Avrupa firmalarından herkes Rusya'da firma açmak niyetinde. Herhangi bir değişiklik var mı diyorlar. Benim birkaç videom vardı bu konuyla ilgili ama eski tarihli. Firma açılışında yeni bir şey yok. Sadece daha kolay oldu. Eskiden önce notere gidiyorduk, daha sonra vergi dairesine. <clears throat> Şimdi sadece notere gidiyoruz. Noter vergi dairesine açılış bilgilerini gönderiyor. Firma açmak için kanuni bir şekilde firma kurucusunun Rusya'da olması gerekiyor. Biz vekaletle firma açamıyoruz arkadaşlar. Bunu açmak için de bir noter bulmanız lazım. Her noter bunu kabul etmiyor. Yani firma sahibinin, kurucularının bir gün Rusya'ya gelmesi gerekecek. Firma açmak için öncelikle kurucunun pasaportunun tercümesi gerekiyor. Firmanın adını belirleyeceksiniz. Firmanın faaliyet göstereceği adresi belirliyorsunuz. Firmanın sermayesini belirliyorsunuz. Firmanın genel müdürünü belirliyorsunuz. Daha sonra ilgili formları biz hazırlıyoruz. Firmanın ismi ve iş alanlarıyla ile birlikte gereken işlemleri yapıyoruz. Bununla ilgili kısa bilgi vereyim. Daha önceki videolarımda verdiğim firma kuruluşuyla ilgili bilgilerde bir değişiklik yok ama bununla ilgili ayrıca bir video yapacağım. İkinci soru bu vatandaşlık alan vatandaşların askere alınmasıyla ilgili. Yani ben bu internet sayfası olan gazeteci arkadaşlara da söylüyorum. Yani bir haberi yaparken hemen böyle insanları telaşlandıracak şekilde başlık atıyorlar veya içeriye bu başlığın gerektirdiği şeyleri yazmıyorlar. İçerik başka olabiliyor. Herkesin sorusu şu: işte ben vatandaşlık aldım, beni askere alırlar mı? Ben genel kanunu size anlatayım. Ona göre siz tedbirinizi alın. Rusya Federasyonu vatandaşlığını alan bir kişi vatandaşlığı aldıktan sonra, yani pasaportu eline aldıktan sonra pasaporta registre yaptırması gerekiyor. Yani nüfus kaydını. Pasaporta registre yaptırdığı tarihten itibaren 2 hafta içerisinde o adresin bağlı olduğu askerlik şubesine giderek bilgi vermesi gerekiyor. Hepsi bu arkadaşlar. Diyecek ki ben vatandaşlık aldım, şu adreste kayıtlıyım, Ve bilgilerini verecek. Diyecek ki evliyse evlilik belgesi, çocukları varsa çocukların belgesi, yaptığı iş, sağlık problemi varsa onunla ilgili bilgiler, yoksa sağlık kontrolünden orada geçebilir, onunla ilgili bilgileri, hangi meslek sahibi ise diploması varsa onların tercümesi verecek ve bildirimde bulunacak. Kendisine bir askerlik cüzdanı verecekler veya kendisine askerlik yapma ehliyeti yoktur gibi bir belge verecekler. Hepsi bu. Şimdi gazetelerde çıkan vatandaşlık aldık, bunu askerlik şubesine kayıt yaptırmazsak vatandaşlıktan atılacakmış falan gibi haberlerin şu an için mevcut kanunlara göre aslı yok arkadaşlar. Ama konu bu şekilde. Vatandaşlığı aldınız, aldığınız pasaporta registrenizi, nüfus kaydınızı yaptınız. O adrese bağlı askerlik şubesine 2 hafta içerisinde giderek, en geç 2 hafta kendiniz hakkında bildirim yapıyorsunuz. Hepsi bu. Konuyla ilgili verebileceğim şu anki bilgi bu. Detaylarla ilgili yine ayrı video çekebilirim. Diğer bir konu bu VKS, yani uzman çalışanlar var biliyorsunuz. Özel diploması olan 3 yıllık bunlara vize alınıyor. Kalifiye personel, yabancı personel VKS diye geçiyor. Bunlarla ilgili vatandaşlık alma konusu. Bu da şu 199N numaralı bir kararname var. Çalışma Bakanlığı'nın sitesinde, internet sitesinde bunu bulabilirsiniz. Burada 173 tane meslek var. Rusya Federasyonu Devleti diyor ki bu 173 mesleğe sahip olan insanlara diyor ben vatandaşlık almalarını kolaylaştıracağım. Peki asıl koşul ne, bunu söyleyeyim. Diyelim ki siz ziraat mühendisisiniz veya veterinersiniz veya çocuk doktorusunuz. Bu dediğim gibi 173 farklı meslek. Bu meslekte 6 ay VKS vizesiyle bir firmada çalışmanız lazım. 6 ay çalışmanız yetmiyor. İş sözleşmenizde bu mesleğin adı geçecek. Trudavoy Kniga dediğimiz iş kitapçığınızda bu mesleğin adı geçecek. Bu meslekle ilgili diplomanız olacak. Rusya'dan olması gerekli değil. Diploma veya sertifika, yani bu mesleği sizin mesleğiniz olduğunu belirten bir belge olacak. Bununla birlikte çalıştığınız yer 6 ay çalıştıysanız vid na jitelstvo oturuma başvuru hakkınız oluyor ama 6 ayda bu şeyiniz yatmış olacak. Fonlara, sigortaya, emekli sandığına, yani sadece firmada işe başlamışsınız, çalışmışsınız ama firma hiçbir fon veya vergi yatırmamış. O zaman olmaz. Çünkü emekli sandığından bunun dökümünü isteyecekler sizden. 6 ay geçtikten sonra Başvuruyu yapıyorsunuz. Bunun cevap süresi 4 aydır. Dolayısıyla sizin vid na jitelstvo almanız 10 ay zamanı buluyor. Kanunda diyor ki 6 ay çalıştıktan sonra vid na jitelstvo'ya başvurur. 1 yıl çalıştıktan sonra vatandaşlığa başvurabilir. Dolayısıyla benim önerim şu: 6 ayı doldurdunuz, yani sürekli oturum için başvuru verdiğiniz tarihle işe başladığınız tarih arası en az 6 ay olacak. 6 ay çalıştınız, belgelerinizi verdiniz. Bundan sonra vid na jitelstvo'yu aldıktan sonra bir yıl süre dolduktan sonra da tekrar vatandaşlığa başvurun. Çünkü bu bir yıl geçen zaman içerisinde belki firma kapanmış olacak, belki fonlara gerekli ödemeleri yapmış olmayacak, belki iş değiştireceksiniz. İş değiştirmeniz sorun değil. Başka bir firmada yine aynı görevde çalışıyorsanız bu süre toplam olarak sayılmaktadır arkadaşlar. Kanunda böyle bir şey yok. Yani 3 ay, 6 ay aynı firmada çalışacaksın diye bir zorunluluk yok. Dolayısıyla bu konuda vereceğim kısa bilgi bu şekilde. Bir de şunu bilmenizi isterim. Biz kurum olarak vatandaşlık işleri, registre işleri, çalışma izni, çalışma vizesi bu tip konularla ilgili değiliz. Yani yapmıyoruz bunları. Çünkü bizim sistemimizde bu konular şahsın bizzat başvurusuyla yapılacak işlerdir. Yani bir başkasının pasaportuyla çalışma izni vesaire, vize bu işlere başvurmak olmaz arkadaşlar. Ha, başkaları yapıyor. Kanuni midir değildir ama yapıyorlar. Ona diyecek bir şeyimiz yok. Vekaletle yapılacak işler değil bunlar. Onun için biz yapmıyoruz. Dolayısıyla da benim bu kanunları takip etme şeyim olmuyor. İhtiyacım olmuyor. Yani göz ucuyla bakıyorum veya kanun çıkmış 3 ay önce, ben 3 ay sonra vakit oluyor bu kanuna bakabiliyorum. Genel bugün bu 3 soruya cevap vermeye çalıştım. Artık bol bol vaktimiz olacak. Yeni videolarla karşınızda olacağım. Lütfen kanalımıza üye olun ve videolarımızı paylaşın. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.